Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Firuze Yorumcu ben. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Rabbim sizleri tez vakitte aydınlığa, selamete, huzura erdirsin diyorum. Sevgili güzel gönül dostlarım, Rabbim hepinizden razı olsun. Allah ayağınızı taşlara değdirmesin. Sizlerin emeğiyle, sizlerin desteğiyle, sizlerin güzel enerjisiyle kanalımız 100.000 oldu. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Mübarek Cuma'nın hürmetine sizlere tez vakitte aydınlık, huzur, selamet, hayırlı kavuşumlar nasip etsin diyorum. Yüce Rabbim inşallah. Bugün Perşembe ama yarın Cuma ve ben sizlere şimdiden hayırlı, mübarekli, nurlu Cuma diliyorum. Sizlerin emeği arkadaşlar. Sizler beni bu duruma getirdiniz. Sizler beni desteklediniz, kolladınız. Sizler var olduğunuz sürece benim sırtım yere gelmez. İnanın çok heyecanlıyım. İnanın bir o kadar da duygusalım. Allah hepinizden razı gelsin. Rabbim hepinizin muradını tez vakitte versin diyorum. Cuma aşkına, cuma hürmetine, sonsuz ayetlerin, sonsuz güzel isimlerin hürmetine ne diliyor, ne istiyorsanız nasip etsin diyorum Rabbim. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı olsam da sizler sayesinde buradayım ve güzel dileklerimi de göndermek istedim. Şimdi kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten fincanımı kapattım ve duru görü enerjimle siz güzel sever, fal sever arkadaşlarım, heyecandan siz sever, fal sever arkadaşlarım, Türkçe katili Firuze'yi desteklediğiniz için teşekkür ediyoruz. Duru görü enerjimle fal sever arkadaşlarıma olumlu ve olumsuz burada gördüklerimi, hissettiklerimi anlatacağım. Sizlerden ricam kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak alma verme dengesini sağlarsanız sevinirim. Biliyorsunuz ki her şey enerjidir sevgili dostlar. Evet, niyetlerinizi tutun ve burada bir de rakam oluşmuş niyetinizle ilgili, fala sorduğunuzla ilgili bakalım kaç gün, kaç hafta, ayın kaçına kadar niyetiniz, hacetiniz yerine gelecek. Burada 15 rakamı oluşmuş ve 15 rakamı özellikle 1 rakamı da net ve 3 rakamı, bakın 1, 3 ve 15. 1'den 15'e kadar sayı tutmanızı istemiştim. Ve 1 ve 3 ve 15 rakamını niyetinle ilgili, fala sorduğun hacetin ve muradınla ilgili verilen tarih bu yönde sevgili güzel arkadaşım. Gaybtan haberdar değiliz. Müneccim değiliz. Sadece enerji, zihin ve kalp enerji okuması yapıyorum. Bu tarihler aralığına dikkat edin. Büyük bir göz aydınlığı ve bir de para geçecek elinize. Bunu da telveler müjdeliyor. Özellikle su ve ateş grubundan bir kişiyle ilgili sevinç yaşayacaksınız. Bakın muradınız nasıl yerine geliyor. Ama açmak durumundayım. Şöyle bir göstermek istiyorum.
Evet sevgili arkadaşım, haberleriniz var. Sıkıntıda olduğunuz, kafanızı taktığınız bir meselenin artık tamamlanmasıyla, hal olmasıyla ilgili. Ve bu haberle ilgili iki kişi size burada destek verecek ve bu iki kişi tarafından sevinecek olduğunuzu görüyorum. C harfi özellikle burada, Ü harfi, A harfler ve bakın bir de T harfinde. Ve burada bütün gücünle çalışıp uğraşıp artık sevdiklerin ve çocukların için mücadele ettiğin konuyla ilgili büyük bir göz aydınlığın var, sevincin var. İnşallah Rabbim hepimizi sevindirsin, hepimizi sıkıntılardan feraha çıkarsın ama büyük bir sevinç, böyle sevinçten kucaklaşma, sevinçten tebrik etmeler olacak. Böyle sadece kalplerine güvendiğin kişilerle bu güzel haberi, sevinci paylaşacak olduğunu görüyorum. Adaletle ilgili çok haksızlığa uğramış olduğunu görüyorum. Artık adalet burada istediğini görüyorum ve burada kılıcını çekmişsin, artık gardını kuşanmışsın, zafer elde edeceksin sevgili arkadaşım. Bir plan ve bir hazırlık içerisindesin. Özellikle çevrenden çok güzel destekler geliyor ve ben burada 28 ve 18 rakamı net olarak da hissettim. 28-18'ine bir bakın. F var, bakın T harfi var. Özellikle jandarmanın J'si var. Bir de İ harfleri var. Bayraklı bir yerde işin sonuçlanıyor. Devlet kapısında atama bekliyorsan, bir sınav sonucun var ise yine verdiğim tarihler arasında böyle bir sevinç, böyle bir kutlama, böyle bir heyecandan yerinde duramayacak olduğunu da görüyorum İnşallah. Rabbim hepinizi yerine yakıştırsın. Evet, bu dönem gözlere lütfen dikkat edelim. Sen keyifle gezerken enerji dolu olarak böyle aktivelerde bulunacaksın, böyle sosyalleşeceksin ama çevren tarafından kıskanılmaya başlayacaksın. Özellikle lütfen böyle bir gizli düşmanlıklara dikkat et. Gizli düşmanlıkların vardı. Yüzünü göstermeyen, dost bildiğin, sırlarını açtığın, derdini anlattığın kişiler, özellikle bunlara dikkat et. Gizli düşmanlıklar yüzünü göstermeye başlayacak. Bir laf söyleyecekler. Seni böyle bir kalabalık ortamda görüyorum. Kalabalık ortamda bir laf söyleyecekler ve o ortamda seni sadece gerecek olduklarını, bir anda enerjini düşürebilecek olduklarını da görüyorum. Belki ailecek bir davete, bir törene, bir kutlamaya, bir yemeğe veya da bir iş yemeğine, ama seni kalabalıkta böyle bir enerjini düşürecekler bir lafla beraber. Ama burada gizli düşmanlıklar zaten yüzünü göstermiş olacak olduğunu da görüyorum. Çünkü sen mükemmelliyetçi bir insansın. Mükemmel olmanı, güçlü olmanı, dik durmanı, net olmanı kesinlikle istemiyorlar. Kıskançlık zaten buradan geliyor. Belki de bir rekabet ortamındasın.
Ve dikkat et diyor sevgili güzel arkadaşım, kendini nazardan koru. Kalabalığa katılacaksan kendini Ayetel Kürsü'yle güzelce koruma altına al. Bir bardak suya Nas, Felak, burada Kalem Suresi 51 ve 52. ayetlerini oku. Her akşam düzenli olarak iç. Kafanı mestet, enseni mestet, yüzünü yıka. Çok iyi gelecek. Bunu söyleyebilirim sana. Evet, nazardan burada sadece katıldığın kalabalıkta ya da gireceğin kalabalık ortamlarda burada çok yüksek bir enerjiyle gideceğin için, kendini göstereceğin, ispatlayacağın için burada sadece nazar alabilirsin diyor. Sonrası baş ağrısı, sonrası kas ağrıları ve mide ağrıları senin enerjini düşürebilir. Bu da nazarın tamamen etkisinden olabilecek olduğunu hissediyorum. Evet, biraz seni halsizleştirecek ama sen zaten bu konularda tedbirlisin. Kendini okuyarak enerjini yükseltirsin. Sonra da çok güçlü bir şekilde kendini ortaya koyacaksın. Bu kalabalık ortam senin için çok önemli. Bu kalabalık ortam senin için çok önemli olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Evet, artık hatalar, bak artık böyle hatalar, hatalı hamleler yapmayacaksın. Dağılmış olan kafanı artık bu dönem toparlamaya başlayacaksın. Toparlayarak vereceğin kararlar, atacağın adımlar olduğunu görüyorum. Bir iş anlaşması, bir iş görüşmesi, bir sözleşme burada özellikle senin üzerinde durduğun, emek verdiğin bir konuyla ilgili göz aydınlığının olduğunu da görüyorum. Olmaz diyerek gideceksin. Belki o gün enerjin düşük olarak gideceksin. Ama gittiğin yerde anlaşma, sözleşme ve sonrası burada senin istediğin şekilde bir ilerleme görüyorum. Çünkü iki tane güzel beyaz güvercinin çıkmış sevgili fal sahibi arkadaşım. Şimdi ben böyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Sizler de yoruma aldım, kabul ettim, sevgiyle mühürledim. Değil mi? Kolektife niyet aldığımız için burada eril ve dişil arkadaşlarım. Evet. Evet, çok güzel kararlar veriliyor. Kafanı toparladığın andan itibaren artık bir de şöyle bir durum var. Bakın, tedbir amaçlı diyor ki bu dönem ketum, bu dönem gizemli olman lazım diyor. Biraz ağzımızın fermuarını kapatalım. Çünkü burada seni mutlu edecek, seni güzel hissettirecek, burada haberler aldıkça, yollar yaptıkça böyle kendini enerjik, güne iyi başlayarak, uyanarak artık o uyku, hani o problem, o sıkıntı, uykuya dalamama gibi artık o enerjileri geride bırakıyorsun. Kendini daha iyi keşfetmen adına güzel gelişmeler oldukça diyor insanlara lütfen bahsetme diyor.
Ve sen zaten bunu iyi hatırlarsan 8, 18 ve 28 yaşlar arasında çok fazla yapmışsın ve çok fazlasıyla nazara denk gelmişsin diyor. Ama bir 8 rakamı çok net yansıdı. Bu yaşlara da takılma. Belki 8 gündür, 8 haftadır, 8 aydır, 8 yıldır sen hep iyi olan şeyleri, böyle çok keyifli olan şeyleri, hayallerini, mutluluklarını insanlara hemen inanıp anlattığın için burada nazara, burada blokaja denk geliyorsun diyor. Ve bu konuyla ilgili biraz ağzımızın fermuarını kapatalım diyor. Göz önünde olacaksın ama lütfen hamleni en son göster. Çünkü burada çok güzel bir gelişme, burada çok hayırlı bir sürece giriyorsun sevgili fal sahibi arkadaşım. Sadece temkinli, sadece dikkatli ol diyor. Yani günün tavsiyesi bu yönde olduğunu söyleyebilirim. Evet, aklınızdaki kişiyi telvelere sorduysanız, aklınızdaki kişiyle aranız limoni, aranız soğuk, aranıza soğukluk, aranıza mesafe, aranıza zaman, aranıza birçok kişilerde sebep olarak girmiş olduğunu görüyorum. Soğuk tavırlar sergilenmiş, çatışmalar olmuş, çok fazlasıyla ikilemlere düşürülmüş olduğunu da görüyorum. Ve bu kişiyle ilgili ya evlilik bağınız var ya da ciddi bir ilişkiniz vardı, evlilik yolundaydınız ya da bir evlilik vaat edildi, sözler tutulmamış da olabilir. Ama o kadar fazla senin enerjine bakıyorum, koruyucu, kollayıcı ve o kadar da şanslı ve o kadar da bereketli ve uğurlu bir insansın ki bu ilişki için, bu kişi için birçok fedakarlık yapabilecek konumdayken bu kişi sizi gerçekten sözleriyle, tavırlarıyla hayal kırıklığına uğratmış olduğunu hissediyorum. Ve burada siz ya mesafe koydunuz ya artık siz soğuk duruyorsunuz. Bu kişi şu anki enerjisiyle asla sizi bir başkasına kaptırmak istemiyor. Bakın, istemiyor. Siz öyle bir net, siz öyle bir dik duruş sergilemişsiniz ki şu an boşanma aşamasındaysanız bile artık ne halin varsa gör. Çünkü sen de emek verdin, ben de emek verdim. Sen burada durman gerektiği noktayı, yeri bilemedin. Yani büyük bir burada net duruş sergileyen bir arkadaşımız da var. Yani kimle enerjim tuttuysa zaten yazacak kanalın altına. Artık siz de onun hatırıydı, bunun hatırıydı, onun için, bunun için susayım yok. Siz çok böyle güçlenmiş, siz böyle çok net, siz böyle radikal ve tam böyle ayakları üstüne sağlam basan, böyle sapasağlam bir enerjiyle duruyorsunuz onun karşısında. Yani bitecekse bitsin, gideceksen git, umurumda dahi değil. Çünkü kendine yeni bir alan, yeni bir sayfa ve sana ilahiden gelen bir manevi güçle beraber çok sağlam bir karar almış olduğunu görüyorum.
Ama dediğim gibi bu kişi sizi evli de olsanız, evlilik aşamasında da olsanız, yani aranızda o sorun her neyse bir mesafe de girmiş olsa da bakın asla sizi bir başkasına kaptırmak istemiyor. Sizinle özellikle arayı düzeltmek istiyor bu kişi sevgili arkadaşım. Arayı düzeltmek istiyor ve birkaç yol, birkaç kişiyi de bu konuyla ilgili aracı kılacak olduğunu görüyorum. Yollar arıyor, insanlarla konuşuyor. Ortak tanıdıklarınızla bile siz iletişiminizi kesmiş olduğunuzu bile hissediyorum. Ama dediğim gibi öyle bir durmuşsunuz ki bu kişi 3-4 vadedir, bakın 3-4 vadedir şu an burnundan soluyor. Burnundan soluyor ve dediğim gibi arayı düzeltmek için birkaç yol arıyor. Birkaç kişiyi de aracı olarak burada sizinle konuşmasını sağlayacak. Sizi evi gibi görmüş ve burada yuvası gibi görmüş ve görmeye de devam ediyor. Ama biraz egolu, biraz narsist, manipüle etmeye o kadar çok böyle hızlı konuşan, o kadar çok böyle yürürken kasıntı yürüyen bir kişiymiş ki bu kişi. Yani o Kaf Dağı'ndan düşen burnunu yerden almayan kişi gitmiş. Bu burun benim, evet ben hatalıyım, evet ben yaptım, evet yuvamı da çatımı da ben dağıttım, evet yuva kuracaktık, bu duruma ben getirdim, bunları da kabul etmeye başlamış. Büyük bir dua enerjisi. Siz bunu hissettirmişsiniz sevgili arkadaşım. Bunu net söyleyeyim. Evet, burada dediğim gibi duyguları size yoğun, size karşı çok dengesizmiş, sevgi, aşk nedir bilmeyen, bu kişi senden başka bu duyguyu kimseyle yaşayamayacağını anlamış. Bakın anlamış, anlamaya da başlamış ve burada diyor ki aramızda mesafe de olsa, aramızda çatışmalar da olsa, aramızda ihanet, aldatmaca her ne olursa olsun sen beni affetmelisin diyor. Benim iki yakam bir araya gelmiyor diyor. İyi olmuş. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Çünkü siz o kadar emek vermişsiniz, fedakarlık yapmışsınız, gün saymışsınız. Burada kişi ego çalıştırmış. Burada menfaat uğruna, çıkar uğruna biraz daha gezeyim, biraz daha tozayım, onu da yaşayayım, bunu da göreyim. Siz burada hayal kırıklığı, üzülen, yıkılan siz olmuşsunuz. Umursamış mı? İnanın o zamanlar umursamamış. Ta ki siz enerji kes, burada ta ki siz güçlü durana kadar.
Ve bunu çok net söylüyorum. Size karşı duyguları yoğun ve size karşı sizinleyken çok dengesizleşmiş. Sevgi, aşk nedir bilmiyordum diyor. Senden başka bu duyguyu kimseyle yaşamadım diyor. Ve buna da siz de duyacaksınız. Aranızda evlilikle, aileyle ilgili konular varsa kendi ailesiyle ilgili konular eklenince de sıkıntıları size fazlasıyla yansıtmış. İki taraf arasında denge sağlanamamış. Siz sağladıkça karşı taraf zaten bu dengeleri bozmuş. Kişi kaba, kişi hoyrat, kişi çok ağır bir enerjide. Bakın ben burada kötü enerjilerin tersten yazılmış olanları da görüyorum. Bakın şu an kişi zayıflamış, bu kadar değişmiş ki eli, yüzü, kaşı, gözü, yani üzerinizde bir kısmının negatif enerji çalışması varken bir kısmınız da nazara da söze de üçüncü şahısların oyununa da gelmişsiniz. Bunu da söyleyeyim, sebep nedir? Bunu da hissettiğim için belirtiyorum. Kişi çok fazla tutarsız ve dengesizmiş ve iki taraf arasında dengeyi sağlayamamış. Aileyle, sizinle ve sizi koruyamamış, çıkarlar, menfaatler birbirine karışmış. Bu kişi kaba, bu kişi gerçekten çok hoyrat bir enerjide. Aranıza girenler olmuş. Burada çok bağlılık enerjisi var. Bakın enerji çok fazla çalıştırılmış üzerinizde. Üçüncü kişi ise sonradan ne olmuş? Üçüncü kişi ise bu aranıza girenlere sonradan ne olmuş? Burada bir yalan var. Uzaklaşmaya başlamış. Bulunduğu noktada, bulunduğu yerden bu kişi, aklınızdaki kişi uzaklaşmaya başlamış. Eskisi gibi değiller. Eskisi kadar can ciğer değiller. Aile ise de can ciğer değiller. Burada sadece menfaat alma verme, bunlar hep birbirlerini çıkarı uğruna. Hani öyle bir kalabalık aile ki bunlar. Yani aranızda belki sosyal, belki kültürel mezhep farklılığı da olabilir. Dediğim gibi şu an kendisi iyi bir enerjide değil. Galyana getirmişler, sözler verilmiş, tutulmamış. Evet ama neden bunu, neden, niçin ben bunu yaptım? Sebebi nedir? Kişi de bunları idrak edip aydınlanmaya başlamış olduğunu görüyorum. Bakın yani çok fazla ağırlık enerjisi üzerinde olduğunu görüyorum. Pişmanlığı var mı? Kesinlikle var. Ve gittiği yerde, bulunduğu ortamda kişi huzurlu değil. Burada 12 tarihlerden beri belki siz kişiden mi uzaklaştınız ama bir 12 tarihlerde bir yansımış burada. Kaygılı bu kişi, inanılmaz böyle Kaygı enerjisi, korku enerjisi çalıştırıyor. Ya göremezsem, ya konuşamazsam, ya red edilirsem. Ve neden burada bu kişi bunu yapıyor? Aklı sağlığı fazla yerinde değilmiş. Büyü enerjisi bilirsiniz ki kişiyi hasta eder arkadaşlar. Kişiyi düşmanlaştırır. Nazar da aynı şekildir. Soğuk, itici, farklı suriyette gösterir çiftleri birbirlerine. Ve bu nedenle hatalar, yanlışlar fazlasıyla yapılmış. Ben burada 27 özellikle bir iletişim aracıların girmesi 27 gün, 27 hafta ya da ayın 27'sine kadar sağlanacak olduğunu görüyorum. Ve bir mahkeme var. Bu mahkeme sizin lehinizde. Çünkü bir ucu da para biraz sıkıntılı olacak ama bir belki siz de bir para ödemesi yapabilirsiniz. Anahtarınız var. Kırmızı kurdeleye bağlanmış uzaktan bir kişi bu anahtara sahip olmanız için size destek gönderiyor. İnşallah diyorum. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun dedim. Durugörü enerjimi de harmanlayarak olumlu ve olumsuz sizlere bugünün mesajını verdim. Sizleri çok seviyorum sevgili dostlar. Desteğiniz için, yanımda olduğunuz için, beni bu şekilde her halimle kabul ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yüce Rabbim sizinle olsun, sizi çok sevsin, Allah darda koymasın diyorum. Sizler benim hakkımda ne düşünüyorsanız Rabbim de sizlere 10 misli fazlasını versin. Sizleri çok öpüyorum, çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim diyorum. Allah selameti, huzura erdirsin. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey sizin istediğiniz şekilde sonuçlansın diyerekten en güzeline emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.